Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda TYT'yi anlattık. Sıra şimdi hocam AYT'de. Nedir AYT?
Evet, AYT genel anlamda 4 yıllık üniversite isteyen öğrencilerimizin girdiği sınav. Şimdi devam edelim hocam. Biliyorsunuz YKS iki aşamadan oluşan bir sınav. Birinci aşama temel yeterlilik testi TYT diye geçiyor. İkinci aşama alan yeterlilik sınavı testi AYT ve yabancı dil testi YDT. Burada yabancı dil sınavına girmek isteyen arkadaşlar YDT'ye girecekler. Biz şimdi AYT'nin detaylarından bahsedelim.
Bahsedeceğiz. Alan yeterlilik deyince insanların aklına hani şey geliyor. Bir alan falan mı var? Birazcık daha böyle sorular alan, yani bilmeniz gerekiyor, yani bilgi.
Ya aslında alan yani.
TYT'de tamamıyla okumaya dayalı sorular geliyor ya. Artık AYT'de arkadaşlar bilgiyi de kullanacaksınız.
Evet.
Hemen geçtim hocam, AYT nedir?
Şimdi AYT alan yetenek sınavıdır arkadaşlar. Alan yetenek testidir. Burada siz cumartesi günü TYT sınavına gireceksiniz. Puanınızı daha öğrenemeden pazar günü AYT sınavına gireceksiniz. TYT sınavına giren bir öğrenci AYT sınavına girmek zorunda değildir. Aday TYT'den 150 puanı geçmemiş ise AYT'ye girmiş olsa bile AYT puanı hesaplanmaz. Dolayısıyla AYT'ye girecek arkadaşların TYT'den 150 üstü almış olmaları gerekiyor.
Gerekiyor. Hocam yani puanı hesaplansa da hesaplanmasa da aslında öğrencimiz hem cumartesi hem pazar eğer AYT sınavına girmek istiyorsa bu sınavlara girecek.
Evet.
Daha sonradan 150 barajını aşmıyorsa AYT puanı hesaplanmıyor.
Bir özet geçeyim. 2 yıllık isteyen TYT'ye girip 150 üstü alacak. 4 yıllık isteyen TYT'ye girip 150 üstü alacak ve AYT'ye girecek. Bu kadar.
Tamam hocam. Evet. <clears throat>
Şimdi AYT ve YDT sınavlarının uygulanışı. AYT sınavları pazar günü sabah 10.15'te, YDT pazar öğleden sonra 15.45'te başlıyor arkadaşlar. AYT'ye genel itibariyle bir giriş söz konusu. YDT'ye giren öğrenciler zaten detayları biliyorlar. TYT'den 150 ve üstü ham puan alan adaylar ikinci aşama sınavında puan hesaplama hakkına sahip olacaklardır. Yani siz cumartesi günü sınava girdiniz TYT'ye, pazar günü de AYT'ye girdiniz. Eğer bir ay sonra sınav sonuçları açıklanır. TYT'den 150 puan aldıysanız AYT puanınız hesaplanır.
Ve burada da şunu belirtelim arkadaşlar. Özellikle pazar sabahı 10 çeyrek sınav kapıları, yani salon kapıları saat 10'da kapanır. Yani sizin muhakkak içeride 15 dakika önceden içeride olmanız gerekiyor. Sınav günleri televizyonlarda çok görüyoruz hocam. Sınava bir dakika kalmış, maalesef alınmıyor arkadaşlar. Buna dikkat edin.
Evet, buna dikkat edelim. Şimdi AYT'de ham puan 180 olması lazım tercih yapabilmek için. AYT ham puanınızın 180 olması lazım. Bu puan türünü geçen bütün arkadaşlar istedikleri puan türündeki puan türlerinden biraz bahsedeceğiz. 4 yıllık üniversite tercih edebilirler.
Hemen geçtim hocam.
Şimdi arkadaşlar karışık bir tablo gibi görünüyor ama YKS alanları ve puan türleri.
YKS.
Şimdi siz AYT sınavına girdiğiniz zaman 3 tane alanınız var. Nedir hocam bunlar?
Sözel, Eşit ağırlık ve sayısal.
Evet.
Mantık bu.
Şimdi sınava giren bir öğrenci tamamını çözmeye çalışıyor. Aslında daha önceden üniversite hedefimizi belirleyip, bölümümüzü belirleyip ona göre sorular çözmek gerekir.
Hı hı.
Yani şimdi bakalım AYT'de girmesi gereken sözelci bir öğrenci. Mesela edebiyat öğretmenliği isteyen bir öğrenci değil mi? Sözel puan.
Hı hı.
Ne yapacak?
Sözel puan.
AYT'de YKS Edebiyat, Sosyal Bilimler 1 olmak üzere ve bir de Sosyal Bilimler 2 olmak üzere ilk bölümde yazan 80 soruyu çözecek. Doğru mu hocam?
Aynen. Sadece 80 sorudan sorumludur bu öğrencimiz. Yani bütün sözel soruları çözecek.
Evet. Eşit ağırlık bir bölümü isteyen öğrenci de eşit ağırlıkla ilgili edebiyat, sosyal 1 ve matematik sorularını çözecek. Yine burada 80 soruyu çözmek onun için yeterli olacak.
Aynen hocam.
Sayısal bölüm isteyen, mesela bir mühendislik isteyen bir öğrenci ise fen bilimleri ve matematik olmak üzere o 40'ar tane soruyu çözerek bu sınavdan ayrılacak. Yani toplam 80 soru. Ha, illa onları değil de hepsini de çözebilirsiniz.
Çözebilir zamanınız yeterse.
Zamanınız yetiyorsa tabii ki. Siz sayısaldaki çözmeniz gereken soruları yaparsanız sayısal puanınız hesaplanır. Eşit ağırlıktakileri çözerseniz eşit ağırlık puanınız hesaplanır.
Burada hocam bir şey belirtmek istiyorum. Öğrencilerimiz özellikle çok sorduğu bir şey. Şimdi arkadaşlar ben sözel öğrenciyim.
Hı hı.
Sözel çözüyorum. Yani ne yapıyorum? Sosyal bilimler, edebiyat ve sosyal bilimler 1 ve sosyal bilimler 2'yi çözüyorum. Şimdi ben sınavda vaktim kaldı, tuttum matematik çözdüm.
Hı hı.
Ya da tabiri caizse soruları salladım. Şimdi matematikten hepsi yanlış çıktı. Şimdi bize şöyle soru geliyor. Bu bize dezavantaj mıdır? Arkadaşlar sözel alanda matematik var mı? Yok. O yüzden sözel alanda seçtiğiniz yani yaptığınız matematik puanları sözel alana etkisi yoktur. Ha, eşit ağırlık alanınızı etkiler. Neden etkiler hocam? Eşit ağırlıkta hem edebiyat ve sosyal bilimler 1 var, bir de matematik soruları hesaplanıyor.
Hı hı.
Eşit ağırlık puanınız düşer ama sözel puanınız kesinlikle etkilenmez.
Çünkü sözelde matematik yok arkadaşlar.
Yok. Ya da tam tersi. <clears throat> Öğrencimiz sayısal bir öğrenci. Ne çözecek? Fen ve matematik çözecek. Ama tuttu 15 dakika süresi kaldı. Ya dedi ben edebiyatlara bakayım. Birkaç karalama yaptı. Oradaki gelecek eksi puanlar ya da artı puanlar sayısala etki etmez arkadaşlar. Her çözdüğünüz yanlış bulunduğu yerdeki ne etki eder? Buna dikkat edelim arkadaşlar.
Evet. Şimdi AYT'nin uygulanışına bakalım hocam.
Hı hı.
Şimdi TYT'de de tek kitapçık var. AYT'de de tek kitapçık var. Burada TYT'de ne demiştik? Bütün soruları çözeceğiz demiştik.
Hı hı.
Ama AYT'de eşit ağırlıkları isteyen çözer, isteyen sayısalları çözer, isteyen sözelleri çözer, isteyen vakit yetiştirebilirse hepsini çözer.
Hepsini çözer.
Yine 4 yanlış bir doğruyu götürüyor hocam.
Götürüyor.
Yani açık lise öğrencileri için bunu biz altı çizerek söylüyoruz. Çünkü açık lisede böyle bir şey yok.
Hı hı.
Sallayabiliyoruz ama burada sallama gibi bir lüksümüz Yok. 4 tane yanlışınız bir tane netinizi götürür. Şimdi ikinci aşama sınavına 4 testten birden girilmesi zaman baskısı oluşacaktır. Yani 4 testten kastım YDT'yi de buraya katmış sanırım.
Yani hepsine girilmesi.
Evet, yani neden bu? Önceden biz alanımızı belirliyoruz. Yani önceden kafamızda mesleğimizi belirliyoruz değil mi hocam? Yani
Yani ben şimdi hocam tutup da mühendis olmak istiyorsam sözel testle hiçbir işim yok.
hazırlanmamın da bir anlamı yok.
Anlamı yok, gerek yok. Ya da tam tersi fen sorularına ne işim var ki benim eğer sözel bir öğrenciysem? Ya da işte hukuk okumak istiyorum. Fenle işim yok. Sadece Türkçe ve matematik çözsem yeterli olur. Aslında bahsettiği olay bu hocam.
Yani bir damacana su benim işime yarayacak. 3 tane damacana taşımama gerek yok. Değil mi?
Yok, evet.
4 teste birden hazırlanmanın hiç gereği yok dedik. Yani önceden kazanmak istediğiniz programı mutlaka ama mutlaka belirlemeniz lazımdı. Yani bunu biz en baştan çalışmaya başlamadan önce ben sözelciyim, işte edebiyat öğretmenliği istiyorum ya da ben mühendislik istiyorum, sayısal derslere çalışacağım diye bunu programlamanız lazımdı.
Hı. Sayısalcıyım.
Biz ne zaman programlayacağız bunu hocam? Ağustos, Eylül gibi değil mi?
Ağustos, Eylül gibi sendeyiz hocam.
Sendeyiz hocam başlıyor mu Ağustos'ta?
Ağustos'ta şu anda başladık zaten hocam ama Ağustos'ta çok güçlü bir şekilde geliyoruz arkadaşlar.
Müthiş program geliyor. Müthiş bir program geliyor.
Ve öğrenciler aslında buradan müjdeyi verebiliriz. Arkadaşlar Ağustos ayında size öyle bir şey vereceğiz ki yani biz olmasak bile siz kendi programınızı kendiniz yapacaksınız.
Dershane ayağınıza geldi yani. Değil mi hocam?
Yani onun gibi bir şey hocam.
Tamam.
Ve tabii tam detaylara girmiyoruz. Burada şundan da bahsedelim. Özellikle bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bazen öğrencim soruyor. Çünkü birçok bölüm var hocam. Mesela bana bir bölüm sorsan sayısaldan mı oluyor, sözelden mi oluyor? Bilindik bölümler dışında bilmem. Arkadaşlar Google'a yazın. Mesela atıyorum gastronomi bölümü nereden alıyor? Şu anda bilmiyorum. Google'a yazın gastronomi bölümü taban puanı, karşınıza EA yani eşit ağırlık, sayısal, say ya da söz.
Eşit ağırlık.
Hangisi olduğunu oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Ona göre sınava hazırlanın, ona göre çalışın. Geçtim hocam burayı.
Hı.
Şimdi <clears throat> veriyor yani 100 puan veriyor.
Şimdi burada da yine ÖSYM bize 100 puan veriyor. Sağ olsun.
<clears throat>
Şimdi burada AYT ham puanı hesaplanırken bir detay var. TYT'nin AYT'ye etkisi diye bir şey var.
Hı.
Şimdi arkadaşlar siz az önce bir önceki videoda TYT puanı hesapladık. AYT puanınızı hesaplarken AYT'den aldığınız puanların %60'ı, TYT'den aldığınız puanların da %40'ı eklenerek AYT'nin ham puanı oluşur. Yine AYT'de tercih yapmak için diploma notu katkısı 30 ila 60 arasındadır. Şimdi TYT'de baraj 150 idi. Orada yanlış bir yazım var. Hemen onu değiştir istersen hocam.
AYT yaparım hocam, sorun.
AYT yap onu. Evet, AYT'de baraj puan 180.
AYT.
Yani 4 yıllık bir üniversite tercihi için AYT'de öğrencilerimizin kaç puan alması lazım hocam?
180 puan aldıkları takdirde tercihlerini yapabilirler hocam.
Tabii bu diploma puanının eklenmemiş hali olacak.
Tabii yerleştirme puanı değil, daha sonradan ekleniyor.
Diploma puanı eklenmeyecek. Hı.
Hocam yine yüksek ham puan 500 puan.
Evet.
Alınabilecek en yüksek AYT'de, yani bu da Türkiye birincisini aslında belli ediyor. 560 puan Hı hı.
Evet, diploma puanıyla birlikte. Yine 100 puan ÖSYM bizi sağ olsun sınava girmeden veriyor.
Veriyor. Şimdi şurayı sorabilirler hocam. AYT'nin %40'ı, %60'ı, TYT'nin %40'ı.
Hı hı.
Diyelim ben sınavdan yani TYT'den 200 puan aldım.
Hı hı.
200 puan. Hocam bunu 0,40 ile çarptığım zaman yani 40 bölü 100 ile bu ne yapıyor hocam?
Hı hı.
80 puan.
Evet.
Yani bana TYT'nin katkısı 80 puan. Bunu neden söyledim? Şundan dolayı söyledim. TYT'de aslında ne kadar çok yüksek puan alırsanız avantajlı değil mi hocam?
Aynen öyle hocam. İşte bu.
O yüzden kullanacağız. TYT'yi de kullanacağız. Geçtim hocam.
Hı hı.
Evet. Hemen bakalım.
Şimdi TYT'de 150 ham puanı geçemeyen adayın YKS puanı hesaplanmaz. Yani TYT'de 150 puanı geçemiyorsanız ya üniversite hayalinden vazgeçin ya da gelecek sene için şimdiden programlamaya başlayın.
YKS'de kastımız hem TYT hem AYT.
Yani TYT'de 150 hamı geçemezsen zaten AYT hedefinde olmuyor.
Toplam puan. Evet.
Yani TYT'de 150'yi geçemeyen bir öğrencinin gelecek sene hazırlanması kaçınılmaz.
Gerekiyor.
TYT netleri YKS puanını hesaplamada kullanılıyor.
Hı hı.
Yani %40.
%40
Ama AYT puanının TYT puanına bir etkisi yok arkadaşlar.
yok.
Bir sonraki madde sende hocam.
AYT başarısı ya da başarısızlığı TYT puanını etkilemez. Yani ben AYT'den 150 aldım. TYT ile hiçbir şeyi yok.
Hı hı.
Bağlantısı yok.
Ama TYT'den aldığın 150'nin.
AYT'ye bağlantısı var. Özellikle arkadaşlar 2 yıllık tercih yapacak olan öğrenciler şu soruyla da karşılaştık. Hocam ben 2 yıllık istiyorum. TYT'ye gireceğim ama AYT'de de kendimi denemek istiyorum. Kötü puan alırsam ne olur? Hiçbir şey olmaz. Senin için TYT önemli.
Evet.
Buna dikkat edin. Evet hocam diğeri.
Yani subaylık seçim aşaması var burada. Çok sorulan bir soru. Sayısal ve eşit ağırlık AYT puanları kullanılıyor subaylık seçim aşamasında. Geçelim.
Evet, bunu. Evet, hatırlatmalar var hocam.
Evet, AYT puanları birbirinden bağımsız hesaplanır. Yani siz sınav sonucunu aldığınız zaman eşit ağırlık puanınızın ayrı, sözel puanınızın ayrı, sayısal puanınızın ayrı bir şekilde hesaplandığını göreceksiniz.
Ve hocam puanlar açıklandıktan sonra öğrencilerimiz yazıyor. Hocam burada bir sürü puan var. Ben hangisini kullanacağım? Şimdi sözel, eşit ağırlık ne oldu hocam? Sayısal. 3 puan geldi mi?
Hı hı.
Bir bunların AYT puanları var. Bir de yerleştirme puanları var. Yani diploma notunun katıldığı puanlar. Siz tercih yaparken yerleştirme puanına göre hareket edeceksiniz. Evet hocam ikinci maddede.
Şimdi sunumun en başlarında bahsettiğimiz AYT puanları hesaplanırken her alan için o alana kaynaklık eden iki AYT testi kullanılır. Yani sizin sayısal puanınız hesaplanırken iki AYT testi, yani matematik ve fen testleriniz hesaplanır.
Hı hı.
O 80 sorudan kaç net yaptıysanız hesaplanır ve sizin sayısal puanınız hesaplanır. Hemen örneğe bakalım. AYT'de 3 teste giren adayın matematik, fen, edebiyat, sosyal 1 sayısal puanı hesaplanırken Matematik ve fen testleri dikkat alınır. Yani aday matematik, fen ve edebiyat sosyal testlerini cevaplamış.
Hı hı.
Sayısal hesaplanırken matematik ve fenden yaptığı netler dikkate alınıyor. Edebiyat sos 1 netleri sayısal puanla etki etmiyor.
Etkilemez.
Aynı şekilde adayın eşit ağırlık puanı hesaplanırken de matematik ve edebiyat sos 1 netleri dikkate alınır. Fen netleri dikkate alınmaz hocam.
İşte burada puanınızı düşürmüyor fen netleri. Hangi puan düşürür? Fen sayısalın içerisinde olduğu için sayısal puan düşürür.
Evet.
Bunlara dikkat ediyoruz. Hocam zaten evet, açıkça öğrencilerimiz için TYT, AYT bilgilerini verdik. Sendeyiz hocamda da konular geliyor, rehberlikler geliyor.
Şimdi Sendeyiz hocamla birlikte biz aslında 26-27 Haziran'ı bekliyoruz. 26-27 Haziran'dan sonra çok hızlı tempolu bir şekilde 2022 temposuna başlıyoruz.
Hı hı.
Yani mükemmel şeyler yapacağız.
2022 tayfa.
Efendim?
2022 tayfa.
2022 tayfa. Tayfayı ben çok sevmiyorum ama yeri geldi mi kullanacağız herhalde, öyle görünüyor.
Ha, kullanmayız hocam. Evet, çünkü gençler onu çok seviyor hocam.
Çünkü artık dillere dolanmış.
Hı hı.
2022 için yani mükemmel bir planlama yapıyoruz. Yani basılı yayınlarımıza çıkacak inşallah. Müthiş bir kadromuz var. Yani gerçekten yorumlarda görüyorsunuz zaten Sendeyiz hocamın yorumlarında. Müthiş bir kadromuz var. Yani bir dershane kursak, bu hocalarımızla çalışsak yani bombayı patlatırız.
Yani evet.
Ama biz YouTube'dan tüm bu hocalarımızı sizlerle ücretsiz buluşturuyoruz. O yüzden lütfen Ağustos ayından itibaren 2022 hayali olan bütün öğrencilerimiz sıkı bir şekilde bize güvensin ve bizimle birlikte hareket etsin diyoruz arkadaşlar.
Ve öğrencilerimiz de şunu istiyor hocam. PDF'leri istiyorlar.
Derslerin PDF'sini de koymaya başlayacağız arkadaşlar Sendeyiz hocam da.
Tabii Sendeyiz hocam da PDF'leri.
Yani aslında kendi notunuzu kendiniz oluşturacaksınız. Evet, sınava girecek tüm öğrencilerimize başarılar dileyelim artık hocam.
Evet hocam. Tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum hocam. Bu kadar.
<laughs> Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<laughs>
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.